Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Furkan'la Egg Wars bölüm 1 çekiyoruz arkadaşlar. PvP videosunun üstüne. Hoş geldin Furkan.
Hoş bulduk Arda.
Arkadaşlar çok değişik bir giriş yaptım, kusura bakmayın.
Aynen.
Bugün Blocks arkadaşlar server IP'si aşağıda bulabilirsiniz. Çok güzel Egg Wars oynuyoruz Furkan'la.
Aynen.
Furkan. Ha, ben ortaya gidiyorum.
Tamam kanka sen git. Diamond al gel.
Tamam arkadaşlar, videonun şerefine like ve yorum atmayı unutmayın. Furkan'ın gelmesine artı Egg varsa.
Ben aynen. Ben base'i koruyorum kanka, tamam mı?
Tamam.
Obsidian falan yapacağım. Senin gold ve diamond alman lazım.
Tamam. Kaan blok yapsam bunu biraz.
Tamam kanka. Ben bug yapacağım köylüden.
Tamam arkadaşlar, 2-3 gün sonra CSGO videosu açmayı düşünüyorum. Ve Rocket League. Siz de fikirlerinizi yorumlara yazarsınız, sevinirim.
Dur kanka ya, ben bir yumurtayı kapatayım, ne olur ne olmaz.
Tamam Kaan, ben blok aldım şu ayrımlarla.
Değil mi kanka, ne olur ne olmaz.
Aynen. Arkadaşlar bir de bana 5 aboneye ulaştık. Abone olan herkese teşekkür ederim. Ve bu arada Furkan videoma geldiğin için ayrıyetten teşekkür ederim.
Rica ederim.
Yani arkadaşlar 1v1 videosuna kaslarınızı göstermişsiniz. Tam 3 like gelmiş. Biraz daha kas çıkarsanız çok iyi olacaktı.
İlk videoya göre kanka iyi ya. İlk videon.
Aynen.
Bir de ilk günden 5 aboneye ulaştın.
Arkadaşlar bot falan demeyin, değilim. Ve şey arkadaşlar, intromu, banner'ım falan hazırlamam. Yani 10 günü bulur. Öyle diyeyim yani.
Aynen.
Kanka 10 tane blok arttı da neyse.
Kanka şey, keşke kılıç alsaydın.
Kanka 5 diamond aldım, geliyorum.
Ben sana set yapıyorum kanka.
Yap.
Sana set setin şeyde al kanka 5 tane.
Kan gold alayım mı?
Setini yola attım kanka.
Tamam. 7 gold aldım. 7 gold'la 10 diamond aldım.
Gold. Tamam kanka.
Yeter mi? Yeter.
Aynen yeter ya. Açalım da bir sonra bir şey yaparım ben. Level attır. Kanka ben şu yan adaya gidip yumurtalarını kıracağım.
Hayır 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 hayır. Hiç öyle bir şey yapma.
Kanka kimse yok adada. Adalarında. Biz yellow'uz değil mi kanka?
Tamam. Kanka bekle, sen şunları al da. Tamam bana.
Ha kanka al şunları. Abi aç.
Lan!
Tamam.
Neyse. Al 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 şunları.
Helal kanka. Oğlum ayakkabıyı niye attın? Al kanka.
Kanka bana kazma ver, ben gidip adam patlatacağım. Bana kazma ile yemek yap, bir de kafalık yeter.
Kanka. Tamam kanka.
Ben gidip adam patlatacağım.
Kılıç yapmaya gerek var mı?
Yok ya. Kazma ile dalarız her türlü.
Al kanka. Al. Yemek de yapıyorum sana.
At.
Arkadaşlar bu arada kullandığım tek adam geldi bize.
Harbi mi?
Şak. Yok öyle gördüm. At yemek. Yemeğim bitti lan. Lan bir tane, iki tane mi? Oha 8 tane almış.
Kanka dur ben bir diamond açayım. Sonra gold atacağım.
Kanka ben gidip adam patlatıyorum. Hadi bay bay.
Kanka yan adaları patlatmaya başla bence. Çünkü şey ya. Onlar tek tehlikeli oluyor. Ama patlamış.
Oğlum ortaya gelen yok. What the... Neyse arkadaşlar. Videolarımda küfür olmayacak. Da abi ortaya gelen yok. Bu ne?
Kanka gold level 2.
Helal de kanka. Arkadaşlar bu millet Egg Wars oynamayı bilmiyor. Kusura bakmayın ama ortaya gelmemişler. Kanka ben ortadan ikimize de full demir setlik item diamond biriktiriyorum o zaman.
Kanka bizim karımıza. Tamam kanka. Ben yan adalara bakıyorum, sıkıntı yok. Abi yan ada kanka dolu ha. Yan adaya dik.
Biliyorum.
Bir gelsene adaya. Bizim yan adamızdaki adamları kır.
Bekle.
Ben obsidyen işine gireceğim.
Diamond falan topluyorum.
Şöyle bir obsidyen yapalım da.
Kanka diamond kazma yapayım mı? 13 diamond var.
Kanka yapma gel ya.
Ya da şey yapayım.
Level attırak.
Gold'la 3 tane gold'la iron kazma yapayım.
Kanka level attırak gel gel.
Tam 20 diamond'ım var.
Ha, iron kazma yap aynen.
Iron kazma iyi ideal.
Kanka gel bizim base'e şey yap. Neydi?
20 gold'um var.
Yan adayı direkt kır kanka.
Tamam bekle geliyorum.
Çünkü yan ada biraz tehlike ya.
Şuradan dur diamond'ları da alayım da. Arkadaşlar dediğim gibi yani kaslarınızı gösterip videoya like ve yorum atmayı unutmayın. K 23 diamond'la geliyorum ya.
Gel kanka ben de gold falan topluyorum işte. Kanka diamondların hepsini bana atsana, ben level 3 yapacağım.
K 3 tane gold atmayacağım iron kazmayı. Köylü nereye?
Tamam, ver kanka.
Al kanka. 15 tane gold atayım sana. Al bende de 3 tane gold var.
Tamam diamond at. Oo tamam kanka çok iyi.
Kanka mallar orada gitmemiş ki.
Kanka arada sırada gidip al hep böyle.
Tamam. Kanka blok dağıt.
Ben şimdi
Neyse blok şey yaparım ben alırım şuradan.
kanka level 2 yapıyorum da level 3'e 3 tane diamond lazım kanka.
Biriktir kanka. Hemen biriktir.
Level 3 yaparsak ikimize de ben seti çekerim.
Aynen.
Kanka hiç kapışmadık ha. Hiç bulaşmadık.
Ama 3 takım kaldı.
Kanka son iki takım yani bizimle bir takım kalınca öyle beraber saldırırız gidip.
Bizim yanında dolu mu lan?
Aynen kanka oraya bir kırsana ya.
Oğlum ben boş diye biliyorum. Neyse. Gidiyorum.
Daha demin yumurtalı. Aha kanka.
Ne oluyor oğlum?
He kanka bunların adam yok ya bunlarda.
Aynen.
Abi. Oha oha dur. Dur sakin. Kanka. 2 tane daha obsidian yaptım.
Helal. Oğlum bizim yana da...
Kanka bizim hayır hayır diğer yana da dolu kırmızılar.
Of Furkan ya.
Kanka ama orası da dolu olabilir ha, söyleyeyim yani. Kanka beraber gidelim mi istersen?
Yo burası da boş.
Kanka gel bizim base'e gel.
Kanka yok yok dur. Ben bütün adaları dur. Oğlum bunlar buradan rampage yapmış ya.
Kanka bizim base'e gel. Kırmızılara beraber gidelim hemen.
Bekle ben orange'lara gidip patlatıp geliyorum.
Obsidian işi full oluyor galiba kanka.
Bak bak. Oğlum bir şeyler köpek gibi korumuş orange'lar. Ama ben de taktiksel agayım.
Sıkıntı yok. Kanka orange'ı mı kırıyorsun?
Hocam kırdım.
Tamamdır.
Öldüm ama. <laughs> Kanka kırıp öldüm, ne yapayım?
Hiç sıkıntı yok. Kanka tamam tamam. Şimdi yan adaya gideceğiz kırmızıya.
Bekle ben şunlarla bir şey yapayım.
Kanka full obsidian. Yeter mi? Daha iki katlamaya gerek yok değil mi?
Yok yok. Bekle lan taş şuradan kendime bir ekipman yapıp geliyorum.
Kanka bekle. Şey şimdi ne yapalım? Kırmızıyı kıralım bir.
Kanka bence de kırmızıyı kıralım arkadaşlar. Videoya like ve yorum atın bu arada.
Kanka ben diamond kazma yapayım mı diamond'dan? Kim kırar?
Kanka bence şey yapalım.
Al sen kır kanka diamond kazma.
Tamam ölür al.
Kanka şimdi ben blok alıyorum.
Kanka bende bir stack blok var.
Yolu ben yapacağım kırmızıya. Sen şey yapacaksın kanka.
Tamam kanka. Aslında aklıma bir... Aa yana da geliyor. Yana da geliyor.
Geliyor değil mi kanka?
Yana da. Dur dur bekle. Shift'e dur. Shift'e dur. Sen shift'e dur. Ben...
Kıramazlar da zaten. Diamond kazmalar olmadı.
Hop bay bay gençler. <laughs> Kanka taktiksel aga yaptım.
Adamda anti knockback var, düşmedi ki. Kanka daha deminki adamı düşüremedin ha. Söyleyeyim de.
Düşürmeye çalışmadım ki.
Ha.
Aynen kanka üstüne atladım.
Kır kanka. Dur ben de adamları oyalayayım da. Aa kırmızılar burası değilmiş. Odaymış. Kanka kanka.
Oğlum bunlar ailecek hacker lan.
Taktiksel. Aa, Kamiller ya Allah çarpsın ya. Bunlar ne oğlum ya. Kanka koş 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 kıralım koş. Aa kırdık GG. GG GG. Aa orange kırdı orayı.
Abi.
Abi.
Lan bizim base patlayacak.
Patlasın kanka, sıkıntı yok artık.
K Iron chestplate yapmışsın.
Kanka fazlalık kalmıştı yani.
He.
Kanka hadi 3 kişi. Allah düştüm, inşallah kırmazlar.
Lan ben de düştüm. Hayır. No.
Yemin et.
No. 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 Oh tamam.
Abi kırsalardı biz ölürdük.
Aynen. Arkadaşlar video çıktı. Furkan'la o adamları aldık arkadaşlar.
Aynen.
Taş kılıç alsan yeter ya bir de set.
Kanka ben bir diamond kılıç alayım ya.
İşi garantileyelim bence.
Gel buraya. Ay, kanka.
Ya da set alayım mı kanka ikimize de aynı setten?
Yok ya, ben leather setle dalacağım adamı.
Yok kanka leather girme. Leather gireceksen ben kendime diamond kılıç alacağım.
Alsan ya ama ben direkt adamları gireceğim ama.
Ya da yok ben demir set alacağım. İstersen sana veririm demir set yani sıkıntı yok.
La da adamlar nerede? Kanka ben gidip bütün adaları dolaşıyorum, hadi bak.
Kanka bekle beraber gidelim bence.
Kanka sen sağdan git, ben soldan gidiyorum.
Tam bekle ama.
Ben gittim soldan valla.
Oğlum bir beklemiyorum ne var ya.
Boş ver kanka, sen de sağdan git. Buluşuruz zaten mecbur.
Ben demir setim kanka. Bir taş kılıç aldım mı zaten oyun bizde kesin. Değil mi kanka?
Aynen. Abi şu adamlar oyundan çıksın, kazanamayacaklar zaten yani. Arkadaşlar videoda çok atraksiyon olmadı ama gördünüz yani 5-6 tane adam kestim ben de.
Aynen kanka iyi oldu ya.
Aynen.
Kanka çok şaşırdım. Biz kırmızıyı kırarken senden önce orange kırdı.
Arkadaşlar bu arada server IP'si aşağıda bulunmakta.
Aynen.
Ortaya gidiyor bak bak, kırmızı ortaya gidiyor.
Ortaya mı gidiyor? Tamam bekle.
Arkadaşlar ben buraya nasıl çıkacağım? İşte şuradan merdiven şeklinde çıktık. Taktik yani bunlar. Kalk ortada kırmızı. Furkan.
Tamam kanka geldim. Tamam kanka ortaya gidiyorum ben zaten.
Oğlum Steve'in kafasını yumurta sandım lan.
Kanka hiç sıkıntı yok. Oyun. Ben gidiyorum. İki gapple yedim kanka.
Bunlar da Skype'tan konuşuyor ha gençler.
Kanka gördüm kırmızıyı. Gel buraya. Gel baba.
Ka ben de bunu kesiyorum.
Ava öldü bir tanesi kanka. Bir tanesi öldü.
Aa ben de bunu kesiyorum.
DJ.
Kaçıyor.
Nereye doğru kaçıyor söyle.
Ka dur dur. Daldım. Aldım.
Abi.
Evet arkadaşlar. İlk Egg Wars videomuzun daha sonuna geldik. Şöyle kafa setimizi çıkartalım. Ve arkadaşlar görüşmek üzere. Ve bay bay.
Bay bay.
Şandırdım. Evet arkadaşlar görüşmek üzere.